Arda üzerinden genç diye yorum yaptım ama bu eleştirilmeyecek anlamına gelmiyor. Linçleyip çocuğu kaybetmemek gerekiyor. Galatasaray taraftarına yakışan budur diye bunu söyledim. Azıcık futbol bilen, azıcık pozisyonu e, süzebilen seyirciye söylüyorum. Diğer kesime ne düzgün anlatırsan anlat mümkün değil. Gol Arda'ya yazmaz. Gol Davinson Sanchez'e yazar. doksan dördüncü dakikadan tam doksan dört sıfır sıfırdan itibaren iyi izleyin golün tekrarını.
Sebebini de anlat. Biz biliyoruz ama.
Kendi mevkisini bırakıp öndeki oyuncuya bastı. Tamam bastın, anladım. Kendi mevkini bıraktın. Adamla didiştin. Yere düştün. Şu an biz izliyoruz. Siz izleyemiyorsunuz. Veremiyoruz. O oyuncu kim? Sevgili yönetmenim.
Alvarez.
Hayır hayır.
Hayır.
Aa, şeyin çıktığı.
Didiş değil mi?
Evet, didiştiği oyuncu kim? Tam söyleyeyim. Şu an ayağına aldı topu. Alvarez.
Alvarez.
Evet, Alvarez'le didişiyor. Alvarez topu Fred'e verdikten sonra mevkisine döneceğine orada bir Alvarez'e sırt atmaya çalışıyor. Sonra kalkıp stopere gidiyor. Sonra Fenerbahçe oyunun yönünü sağ taraftan sol tarafa değiştiriyor. Sağ bek Davinson Sanchez yerinde olmadığı için Leroy Sané, Levent Mercan ve diğeri kim yetmiş? Oğuz Aydın mı?
Evet.
Oğuz Aydın'la ikiye bir kaldığı için Levent Mercan'ın orta yapmasına müsaade etmek zorunda kalıyor.
Sané de orada böyle bir yalancı baskıda bu arada.
Çünkü oraya bassa evet. Kenarda Oğuz boş, Oğuz'a çıksa Levent Mercan boş, Sané yorgunluktur, nasıl olsa buradan yapılan orta tehlikeli değildir, işgüzarlıktır, adını ne koyarsanız. Ama pozisyon okumak, antrenör gözüyle bakmak isteyen seyirciler, buyurun size teknik analiz yaptım. Açın doksan dört sıfır sıfırdan itibaren gol olana kadarki süreci izleyin. Bu golü Arda'ya yazmam. Ben bir antrenör olarak Davinson Sanchez'e yazarım.